Niğde Belediyesi, Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin büyük yıkıma neden olduğu 11 ili kapsayan afet bölgesine yardım amaçlı ilk ulaşan kurumlardan biri oldu. Depremin meydana geldiği ilk andan itibaren öncelikle arama kurtarma ekiplerini deprem bölgesine sevk ettik ve ardından da Niğde Valiliği ile birlikte koordineli bir şekilde yardım kampanyası başlatarak toplanan yardımları deprem bölgesine ulaştırmaya başladık. Duyarlı ve yardımsever hemşerilerimiz başlattığımız yardım kampanyasına anında karşılık verdi. 80'den fazla yardım tırını afet bölgesine ulaştırdık. Afet bölgesine yiyecek, içecek gibi gıda ürünleri başta olmak üzere yakacak, kıyafet, temizlik malzemeleri, yorgan, battaniye, uyku tulumu, çadır, hijyen ve temizlik malzemeleri, mama, ilaç gibi ürünleri sevk ettik. Adıyaman'da adeta orta ölçekli bir ilçe belediyesi kurarak burada arama kurtarma, yardım, temizlik ve diğer belediyecilik hizmetlerini yerine getirdik. Niğde Belediyesi bünyesindeki 105 personel ve 25 operatörle 109 şoför hem yardımların afet bölgesine ulaşmasında hem de arama kurtarma çalışmalarının yanı sıra yardımların dağıtılmasında görev aldı. İlk etapta Niğde Belediyesi ekmek fırınında ürettiğimiz ekmekleri deprem bölgesine ulaştırırken, aynı zamanda depremden etkilenen vatandaşların sıcak yemek ihtiyacını karşılayacak aşevini de hizmete sunduk. Ayrıca deprem bölgesinde kurduğumuz standta çölyak hastaları için glutensiz ekmek dağıtımını da sağladık. Niğde Belediyesi olarak afet bölgesinde depremzedelerin en önemli ihtiyaçlarının karşılanması noktasında da önemli görev üstlendik. Adıyaman Çadır Kent mevkiinde mobil aşevinin yanı sıra mobil banyo, mobil tuvalet ve mobil çamaşırhane kurduk. Ekiplerimiz salgın hastalık riskine karşı deprem bölgesine haşere ilacı, fare ilacı ve dezenfektandan oluşan malzemeleri ulaştırdılar. Aynı zamanda bölgedeki sokak hayvanları için köpek maması gönderdik. Niğde Belediyesi olarak Adıyaman Belediyesi ve AFAD'ın işbirliğinde depremzedelerin ücretsiz ihtiyaçlarını karşılayabileceği sosyal marketler açtık. Niğde'mizde misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımız için sosyal marketi faaliyete geçirdik. Ekiplerimiz buradan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarına cevap veriyor.